Herkesi buraya bekliyoruz.
Senin de
Musa, duyuyor musun? Aşağı in. Evet, şöyle bir fotoğraf için şuraya girelim.
Doldur içeyim.
Benim yanıma değil.
Kaçma artık sevgimden.
Şimdi ilçemiz e, hem tarihi yönden, e, turizm yönünden, deniziyle, tarihiyle, doğasıyla gerçekten güzel bir ilçe. Kızkalesi de bizim belki de ilçemizin en tanınmış yeri, en bilinen yeri. E, başka bir ile gittiğiniz zaman, Kızkalesi söylediğiniz zaman herkes bu e, tanıyor. Ancak kendi ilçemizde gençlerimiz, öğrencilerimizden, hatta öğretmenlerimizden hala Kız Kalesi'ne geçmeyen birçok vatandaşımız var. Bu kapsamda da Kızkalesi İlkokulu Ortaokulu Müdürlüğümüz e, uzun süredir uyguladığı Kaleyi Görmeyen Kalmasın projesi var, öğrenci kalmasın projesi var. Gerçekten ben güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Amacına uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kapsamda da farklı okullarımızdan öğrencilerimizi burada misafir ediyorlar. Onları Kız Kalesi'ne gezdiriyorlar. Çocuklarımızın da en azından dışarıdan değil hem de kaleyi içten görmesini sağlıyorlar. Bu kapsamda e, turizme de katkı sağlıyor arkadaşlarımız.
Üç yıl önce başlatmış olduğumuz bir proje vardı. Kız Kalesi'ni Görmeyen Kalmasın proje, projesi. Bu kapsamda e, ilk önce kendi okulumuzun öğrencilerini götürdük. Daha sonra köyde, özellikle kırsal kesimde e, maddi durumu yeterli olmayan öğrencilerimizi kendi imkanlarımız ölçüsünde Kız Kalesi'ne e, götürmeye gayret ediyoruz. Yaklaşık üç yıldır e, bin iki yüz civarında öğrencimiz bizim projemiz kapsamında Kız Kalesi Adakale'yi ziyaret etti. Amacımız Kız Kalesi'nin tarihi ve turistik yerlerini öncelikle kendi öğrencilerimize tanıtmak, daha sonra Mersin'e, hatta tüm Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz.
Gömülürsünüz aşağıya düşürsünüz. Sert bir şey olsa. Mozaik. Burası neymiş? Bak buradaki şekillerden kuşlar var. Ondan sonra göz var. Bu ne demek biliyor musunuz? Burada, burada önemli birileri kalıyormuş demek. Taş altında.
Kız kardeşi ilk defa gelen müdür öğretmenimizle çok iyi seviyoruz.
Kalesi'ne ilk defa gittiğim için çok mutluyum. Herkese e, teşekkür ederim. Hocalarıma, müdürlerimize, e, herkese teşekkür ederiz. Katılarınız için teşekkür ederiz.